Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here comes, here comes Metal Fusion. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Fusion, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Kurdun hırsı.
Evet, burası gerçekten çok küçük.
Evet, öyle.
Ne zaman duracağız?
Ne yapacağız şimdi? Sıkıldım artık.
Kiyo'ya senden bir cevap bekliyorum.
Sakin ol Benkei. Yakında hep birlikte öğreneceğiz.
Ben de saygı bekliyorum.
Ah, başım.
Ya işte ben kesinlikle bundan söz ediyordum.
Ah, ah, orada neler oluyor söyler misin?
Ah.
Ha?
Hı? Acaba neredeyiz?
Burası garip bir yer.
Evet. Çok garip.
Hı? Hey dostum, bizi böyle bir çöplüğe getirmek gibi parlak bir fikir de nereden aklına geldi acaba?
Kaybetmekten artık sıkılmışsındır diye düşündüm. Yoksa kaybetmeyi seviyor musun?
Ne?
Taşları biraz yerinden oynatmanın vakti geldi.
Hı?
Kazanmana yardım etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. İhtiyacın olan her şey senin yerine hazırlanacak. Ne düşünüyorsun? Hiç de fena bir anlaşma sayılmaz, değil mi?
Hmm. Ama mutlaka karşılığında benden istediğin bir şey vardır.
Elbette var. Çok ama çok daha güçlü hale geleceksin ve ardından birini yeneceksin. Sana karşı Kyo'ya Jinga Hagane olacak, tamam mı?
Jinga! Yine mi o?
Hey, daha işim bitmedi mi?
Bir dakika daha bekle. Evet, bağlantılarının hepsi düzeltildi.
Aa.
Tamam, sistem bakımı tamamlandı.
Teşekkür ederim Madoka. Harika bir iş çıkardın. Evet, sence de öyle değil mi Pegasus? Hanimiş benim Beyblade'im. İşte burada, evet burada.
Ah erkekler. Evet, her neyse, sanırım sana kapışma deyip durduğumu hatırlıyorsundur.
Senin sayende Pegasus'un bakımı normalden daha uzun sürdü.
Ama şimdi Pegasus mükemmel durumda, öyle değil mi?
Teorik olarak evet ama sakın Beyblade'ini zorlayacak bir şey yapma. Hızını kademeli olarak arttır, tamam mı?
Ha, evet, daha şimdiden heyecanlanmaya başladım. Yanıyorum, tütüyorum, alev bile aldım. Yeni kapışmalara kesinlikle hazırım.
Aa, beni dinlemiyor bile.
Ha?
O zaman o heyecanının birazını da bana ver Jinga. İstekli bir Beyblade'ci olabilmem için bana yol göster.
Ee, ama...
Aması falan yok. Azimliyim. Bunu yapabilirim. Senin gibi güçlü olmak istiyorum Jinga. İşte bu yüzden beni yalnızca seni çalıştırmanı istiyorum. <laughs>
Ah, Kenta.
Sorun nedir? Acele et ve öğretmeye başla.
Şey... Aslına bakarsam ben...
E, bir dakika.
Hey Kenta, demek arkamızdan iş çeviriyorsun ha, neyin var senin?
E, evet, Gingka'nın bizi Beyblade konusunda eğitmesini istiyoruz.
evet Gingka'nın bizi Beyblade konusunda eğitmesini istiyoruz. Ha?
Ha?
Aynı anda olmaz, hayır, hayır, önce ben.
E, önce ben, önce ben, hayır, hayır, önce ben istiyorum.
Hey, kesin şunu
Hayır dedim sana.
Bu yüzden önce benim işte.
çocuklar. Onu önce ben
Ha,
Dur,
buldum.
sen çeksene ellerini üzerimden,
çekme. Dur dedim.
Hepiniz sakin
çek, ben, ben yapacağım.
Bırak beni.
Ben,
olun.
Al, al.
önce ben şey yapacağım. Önce çek.
Şimdi görürsün sen.
Ay, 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 ay.
Al bakalım. Ha, al bakalım.
Dur, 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 dur.
Al, al sana.
Şimdi bak göstereceğim ben sana.
Al, al.
Burayı savaş alanı mı sandınız? Savaşmak istiyorsanız Bey Park'a gidin. Beni duydunuz mu? Anladınız mı? Defolun, toz olun ve kaybolun.
Aa!
Kaybolun.
Bu Madoka ne kadar mızmız ama hiçbir şeyi kırmadık ki.
Şey, sanırım yalnızca onu suçlayamayız.
E, en azından ortalığı temizlemesine yardım ettik. E, ama evet, o ısrar etti. E, şey, e, pekala. Hadi Bey Park'a gidip kapışalım.
Şimdi beni çalıştıracaksın değil mi Jinga?
Ha?
Ha? Ha?
Bizi de.
Bizi de. Bakın, bugün dişçimde randevum var ve tırnaklarımı da kesmem gerekiyor. Ayrıca...
Tırnaklarını mı?
Tırnaklarını mı?
Ee, üzgünüm ama gitmek zorundayım.
Aa!
Beyblade'lerimizi başka zaman çarpıştırırız.
Ne zaman?
Ne zaman?
Hemen mi?
Hemen mi?
Aa, geri dön.
Jinga Hagane mi dedin sen? Neden onun peşindesin?
Şimdilik bu seni hiç ilgilendirmez. Kısaca şöyle diyelim, ben de ondan pek haz etmiyorum.
Peki nedenmiş o?
Bu çok gizli bir bilgi. Her neyse, eğer bizimle çalışıp uslu bir çocuk olursan belki bütün hikayeyi duyabilirsin. Peki bu fikri nasıl buldun bakalım genç adam?
Hmm, nasıl bulduğumu biliyorsun.
Nasılmış?
Bana sorarsan vaktimi boşa harcıyorsun. Şimdi buradan gidiyoruz.
Evet, gidiyoruz.
Sanırım bu tam senden beklenecek bir davranış. Hadi durma, arkanı dön. Toplan ve Gingka'ya karşı kaybettiğin zamanki gibi ellerin bomboş kaç buradan bakalım. Hadi.
Ne dedin sen? Bu ne cesaret? Ben sahadan filan kaçmadım ve onu yeneceğim.
Öyle mi dersin? Peki ciddi misin?
Bu mücadele benimle Jinga arasında ve senin gibi sersemlerin yeteneğimi satın almalarına izin vermeyeceğim. Girecek sefer yardım istersen işi rica etmeyi öğrenmekle başla.
Yardım mı? Anlaşılan beni hala anlayamamışsın evlat. O zaman sana bazı haberlerim var. Burada yardıma ihtiyacı olan tek kişi sensin. Maçı sen kaybettin, unuttun mu?
Dikkatli konuş boş boğaz.
Evet, dikkatli ol.
Yoksa bu altmış santimlik koca pitonlara cevap verirsin.
Ben size sadece gerçeği söyledim. Böyle olduğu sürece Kyoya huzur evindeki Clara halamı bile yenmeyi beceremez. İstersen seni bir şampiyona dönüştürebilirim. Benim için çok kolay. Hatta sen bile anlayabilirsin. Yalnızca fırlat ve benim dediklerimi yap.
Sen kim olduğunu sanıyorsun dostum? Ben kimseden emir almam.
<laughs> Lütfen bunu kişisel algılama. Kendine bu kadar yüklenmene gerek yok. Bence senin potansiyelin var. Eğer verdiğim talimatlara uyarsan Jinga Hagane'yi bile alt edebilecek kadar yetenekli bir Beyblade'ci olursun. Beni dinlersen tabii.
İnsanlarla bu şekilde konuşabildiğine göre iyi bir Beyblade'ci olduğunu düşünüyor olmalısın.
Aslına bakarsan düşünüyorum.
O zaman kanıtla. Benimle kapış.
<laughs> İşlerin buraya geleceğini biliyordum. Ama sen kaybedersen karşılığında senden istediğim...
Aa, evet tabii tabii. Eğer beni yenersen bana her ne söylersen onu yapmak zorunda kalacağım.
Lütfen bu söylediklerini sonra unutma.
İşte sana ufak bir ısınma turu.
Hadi gününü gösterelim.
<laughs> Pekala. Beyblade'lerinizle vedalaşın çocuklar.
Ne?
Ne?
Ne? Hadi ama dostum, bu hiç adil değil.
Ne? Ama bu...
<laughs> Evet.
Ne? Ama bu Dark Wolf.
Dark Wolf mu?
Evet, daha önce de görmüştüm. Saldırı, savunma ve dayanıklılık seviyelerinin hepsi aynı. Üstün bir Balance Type Beyblade'dir.
Ha evet. Demek biri ev ödevine çalışmayı unutmamış ha.
Kiyo'ya bitir şunun işini.
Ha, bu şey ne kadar üstünmüş bir görelim bakalım. Böyle bir Beyblade benim Ratlion'umun dengi bile olamaz. Ayrıca şartların mükemmelliğinden bahsetmiyorum bile. <laughs>
Daha neyi bekliyorsun? Üç.
İki, bir.
Bir.
Hadi saldır!
Hmm, galiba bugün pek havamda değilim. Beni anlıyor musun?
Evet, keşke Jinga burada olsa da bize birkaç Beyblade hareketi öğretseydi.
E, sence de bizi eğitmek istememiş olabilir mi? Bu can sıkıcı olurdu.
Evet, kesinlikle haklısın.
Jinga.
Ah, sen ne yaptığını sanıyorsun Kenta?
Özür dilerim. Doğru söylüyorlar. Jinga kasabaya kendine yeni rakipleri bulmak için geldi. Öyle bir Beyblade'cinin bizi kapışmaya değecek rakip olarak görmesini beklemek sersemce olurdu. Yani bunun anlamı Jinga kasabadan gidiyor mu? Hem de onun arkadaşı olduktan sonra. Şimdi gitmeseydi bile kendine rakip bulamayacağı için nasıl olsa gidecekti. Hayır, bunun olmasına izin veremem.
Bu çok sıkıcı.
Ha, hadi başka bir yere gidelim.
Kenta, hadi.
Bir şey bulmak zorundayım. Bir şey bulmak zorundayım. İşte buldum.
Hadi Kiyo'ya.
Ez onu.
Hadi saldır Leon.
Hmm, demek Balance Type'ın gücü bu kadarmış. Görünüşe göre Balance Type'ın yararlanabileceğim hiçbir zayıf noktası yok. Ama bu Gingka'nın Pegasus'u gibi üstün saldırı gücüne de sahip olamayacağı anlamına gelir. Bu arada saldırı gücünden bahsetmişken şimdi senin tek hamlede işini bitireceğim. Saldır Leon!
İşte geliyor bu Kiyona'nın özel saldırısı.
Aslan fırtınası güç duvarı.
Etraftaki rüzgarın yönünü değiştirerek bir hortum duvarı oluşturmak ha? Gerçekten etkileyici bir savunma tekniği olmalı. Ama buradan bakınca sadece kafese kapatılmış acınası bir aslan görüyor gibiyim.
Sözlerini doğru mu duydum?
Daha tek başına saldırı yapamadan beni nasıl yenmeyi planlıyorsun?
Hıh. Leon'un yalnızca savunma yeteneklerinin olduğunu düşünüyorsan yanılıyorsun. Kükre Leon! Saldır! Aslanın yüz azı dişi öfkesi! O kadar kolay kurtulmana izin vermeyeceğim.
İşte bu kadar.
Evet, çok iyi gidiyor.
İşte bu. Her zamanki Kiyo'ya.
Görüyorum ki genç adam kayalık mücadele alanını gücünü geri kazanmak için kullanmayı iyi biliyorsun. Sen düşündüğümden daha da zeki olmalısın.
Yaptığın ilk hata beni buraya getirmekte. İkinci hatansa beni ve Leon'umu küçümsemen oldu.
Gerçekten mi?
Eh.
Ben yalnızca tek bir şey bilmek istiyorum. Elindekilerin hepsi bu kadar mı?
Biraz daha bekle. İşi biten sen olacaksın.
<laughs> Demek hala hiçbir şey anlamadın ha? Bu yeri seçmemin nedeni kendimi zor durumda bırakmaktı. En azından güçsüz rakibim için bunu yapabilirdim.
Bu da ne demek?
Böylesi sefil bir hamleyle gerçekten kazanabileceğini düşünmen çok üzücü. Seni bu sefaletten kurtarma vakti geldi. Şimdi Kyo'ya sana kurdun gerçek ürkütücülüğünü gösterme vakti geldi.
Ah. Hmm. Beyblade çalıştırıcısı ha?
Şimdi beni çalıştıracaksın değil mi Gingka? Ha? Ha?
Bizi de çalıştır.
Benim ne suçum var ki? Ha?
Hey Gingka, sana bir teklifim var.
Kenta, üzgünüm. Ben antrenörlük yapamam.
Hadi gel ve benimle kapış. Erkek erkeğe bir karşılaşma.
Ne?
Hmm, evet.
Sen gerçek bir mücadeleden bahsediyorsun. Bu şimdi nereden çıktı Kenta?
Hmm, hadi ama Gingka.
Ama Kenta...
Hmm,
Pekala o zaman. Ama sana yumuşak davranmayacağım, tamam mı?
Tamam. İşte ben de bunu istiyorum. Jinga kendine güçlü rakipler arıyordu. Tek yapmam gereken ona karşı kazanmak. Ya da en azından maçın berabere kalmasını sağlamak.
İşte başlıyoruz. Üç deyince.
İki, bir.
Bir.
Hadi saldır!
Hadi saldır.
Aa!
Ya. Yanlış hamle mi? Kenta.
Hmm.
Hmm. Bekle bir dakika. Bu yine de erkek erkeğe bir mücadele. Rakibin adına endişelenmenin hiç sırası değil. Eğer tüm gücümle mücadele etmezsen bu Kenta'ya saygısızlık olur. Hadi çık Pegasus.
İşte başlıyoruz. Hmm. Daha işim bitmedi. Başarabilirsin Sagittario. Sagittario.
Hmm, bir kez saldırabilirsin Kenta ama bu maç burada biter. Ha?
İşte bu kadar.
Pegasus'un saldırışı işini bitirmedi mi yani? Burada neler oluyor böyle? Anladım, evet. Kenta'nın hamlesi yanlış değildi. Beyblade'ini bilerek döndürdü. Böylece saldırıya geçtiği anda saldırının hedefi yavaşça yer değiştiriyor. Böylece doğrudan saldırıdan kaçınarak saldırının gücünü azaltabiliyor. Böylece yere düştüğü zaman dönmeye devam etmeyi başarıyor. Hiç fena değil Kenta.
Normalde şu anda maçı sahadan çıkarak kaybetmiş olurdum ama...
Ama burada saha falan yok. Yani asıl mücadele önce hangi Beyblade dönmeyi bırakacak, öyle değil mi?
Hı hı. Sagittario gibi dayanıklılık türü bir Beyblade'in kazanabilmesinin tek yolu mücadeleyi uzatmaktır.
Çok ilginç. Pegasus'un saf gücü mü kazanacak yoksa Sagittario'nun dayanıklılığı mı günün galibi olacak? Galiba öğrenme vakti geldi Kenta. Şimdi saldırıya geç Pegasus.
Böyle dayanmaya devam edersem önce Gingka'nın dayanıklılığı çok sürmeyecektir. Tek yapmam gereken olabildiğince uzun süre dayanmak ve iyi, güçlü bir saldırı düzenlemek. Ama asıl soru Sagittario. Pegasus'un bu düzenli saldırılarına daha ne kadar dayanabilecek? Bir Beyblade'in gücü kalpten gelir.
<laughs> Bitir işini kurt. Elindeki her şeyi göster. Bu palyaço içindeki gerçek gücün tadına baksın.
İşte bu mükemmel. Kükrelion.
Sen neden kaçıyorsun?
Ama düşman fırtına güç duvarının içinden saldırabilecek kadar güçlü değil.
Boyundan büyük laflar ediyor ama acaba Beyblade'i söylediği kadar güçlüye benziyor mu?
Kes sesini, ters giden bir şeyler var. Dark Wolf beceremediği için saldırmıyor. Aslında Leon'un oluşturduğu rüzgarı kendi dönüş hızını artırmak için kullanıyor.
Bu da ne demek şimdi?
<laughs> Bunu şu anda fark etmiş olsam bile artık senin için çok geç. Kendinizi kollayın baylar. Çünkü bu Dark Wolf'un özel hamlesi. Karanlığın uğuldayan hırkası.
Rüzgarı yarıp geçerek mi gidiyor?
Aa! Ha? Ha? Ah! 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 Ama ben, ben bunu hak etmedim.
Hmm, bence bu çok güzel bir mücadeleydi.
Ama sen madem bu kadar güçlüsün neden Gingka ile kendin karşılaşmıyorsun?
Hmm, verdiğin sözü tutacağından eminim Kyoya.
Vay canına, gerçekten iyi dayanıyorsun Kenta.
Teşekkürler. Beyblade'de kalp gereklidir. Eğer duygularını kontrol altında tutmazsan her şey sona erer.
Hmm. Beklediğim gibi Pegasus'un dayanıklılığı sınıra dayanmaya başladı. Her şey buna bağlı. Kalan son gücünle şimdi saldırıya geç. Hadi Pegasus! Hadi!
Son saldırısını mı yapıyor? Eğer bunu da atlatabilirsek. Oo, biraz daha dayan Sagittario. Ha, mücadeleye devam et. Şimdi saldır. İşte bu kadar. Benim Sagittarion Pegasus'u yendi.
O kadar sevinme Kenta.
Ha? Oh, bu da ne böyle? Kanatlı altın yıldız patlaması saldırısı. Oh, buraya kadar.
Ben kaybettim. Ne olursa olsun başaramadım. Sana uygun bir rakip değilim Jinga.
Ama harika bir iş çıkardın Kenta. <laughs> Neyse ki özel hamlemi en sona saklamıştım. Bu mücadeleyi kazanmamı sağlayan tek şey buydu.
Ama eğer başta kaybetseydim hiçbir anlamı olmazdı. Eğer güçlü rakipler bulamazsan buradan ayrılıp yine başka bir yere gideceksin, öyle değil mi?
Ne?
Gitmeni istemiyorum. Lütfen Jinga. Daha fazla çalışacağım gerçekten. Hatta o kadar güçlü olacağım ki bir daha sana karşı kaybetmeyeceğim. Yani lütfen şimdi buradan ayrılma.
Sen ayrılmak mı dedin? Ben buradan ayrılacağımı hiç söylemedim ki.
Hı? Ama...
Sana bir süre daha bu kasabada kalmaya karar verdiğimi söylemiştim değil mi? Şu anda buradan gitmek gibi bir planım yok.
Ne, ciddi misin? Ama eğer durum buysa anlayamıyorum. Daha önce bizi çalıştırmayı bile kabul etmedin. Ben de sandım ki gideceğini düşündüm.
Aa, sandın mı? Dinle Kenta. Beyblade'lerde nasıl daha güçlü hale gelebileceğini kimse sana öğretemez. Anladın mı? Beyblade'in gücü işte tam buradan gelir. Kazanmayı her şeyden çok istemek gerekir. Tıpkı senin yaptığın gibi Kenta.
Benim gibi mi demek istiyorsun Jinga?
Evet, sizi eğitemeyeceğimi söylerken zorlanmamın nedeni işte buydu ama... Üzgünüm, sanırım ufak bir yanlış anlaşılmaya sebep olmuşum ben.
Aa, demek bu yüzdendi. Şimdi daha iyiyim Jinga.
Evet, eğer böyle karşılaşmalar olacaksa kalmak beni çok daha mutlu eder. Kazanmayı bu kadar çok isteyen biriyle birlikte olmak çok güzel ve senin sayende ruhumu yeniden harekete geçiren bir zafer daha kazanma şansı elde ettim.
Anlıyorum Jinga. Pekala, o zaman benimle yeniden kapışır mısın? Eğitmek için değil ama erkek erkeğe bir mücadele.
Tabii ki, ne zaman istersen Kenta.
Artık kaybetmek alışkanlık haline geldi. Kyoya'nın o adama karşı kaybettiğine inanamıyorum.
Ve kim bilir şu anda Kyoya ne tarafa gidiyor.
E, Pekala, şimdi ne yapmamız gerekiyor Benkei? Benkei!
Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Kyoya karşılaşmayı kaybetti. Yani o adamı dinlemekten başka çare kalmadı. Bizimle bağlantıya geçmesini beklemek zorundayız.
Evet, bu doğru ama...
Yine de o adamın kim olduğunu öğrenmek istiyorum. Ve Kyoya'yı tam olarak nereye götürdüğünü de.